Dünyanın ekonomisinden iyi akşamlar diliyorum. Bu haftayı da biraz kritik tamamladık gibi görünüyor. Açıkçası önümüzdeki haftalarda önemli bir 10 gün bekliyor bizi. Az sonra detaylar neler aktaracağım sizlere. Bugün stüdyoda değerli bir konuğumuz var. Meksa Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Figen Özavcı ile değerlendireceğiz tüm gelişmeleri. Evet, hemen dünya borsalarıyla başlayacağız. Dow Jones endeksine bakacağız ilk olarak. Bugüne baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nde işsizlik maaşı başvuruları açıklandı. Beklenenden oldukça aşağıda geldi. O yüzden alıcılı bir seyir var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Almanya DAX 6000'in üzerinde işlemlerine devam ediyor. İngiltere'de FTSE endeksi 5551 seviyesi yukarı yönlü hareketlerini sürdürmekte. Nikkei endeksi sabah saatlerinde, daha doğrusu bu haftayı 8643 seviyesinden tamamladı. Hemen Türkiye'ye döneceğiz. Türkiye'ye baktığımızda ise İstanbul Menkul Kıymetler Borsası 54.769 seviyesinden bu haftayı tamamladı. Endeks %1.79 oranında artıyla tamamladı bugünü ve bu haftayı. Dolar aşağı yönlü hareketine devam ediyor. 1.82.29, Avro 2.45.68, faizler %10.28 seviyesinde. Hemen dünyadaki önemli başlıklarla devam edelim. Bugün özellikle Merkel'in söyledikleri piyasalar açısından oldukça önemliydi. Merkel'den bir uyarı geldi. Kriz yıllarca sürecek. Buna karşılık muhalefette şiddetli bir şekilde hükümeti yalan söylemekle suçladı. Merkel'in diğer bir açıklaması ise Avro bölgesinde mali birlik kurmalıyız açıklamasıydı ve Avrupa Birliği anlaşmalarının değiştirilmesi gerektiğini kaydetti. Son bir haftadır zaten hem Sarkozy hem Merkel'den Avrupa Birliği Sözleşmesi'nin değiştirilmesiyle ilgili haberler gelmeye devam ediyor. Bu arada Almanya'daki bankalara yapılan stres testi sonucunda bankaların ihtiyacının 9.6 milyar avro olduğu tespit edildi. Bu arada Birleşmiş Milletler'den yeni bir ekonomik kriz uyarısı geldi. 2012 senesi için kayıp sene ilan ettiler diyebiliriz. Ayrıca Brezilya ve Meksika'nın ekonomik durgunluktan görünür bir şekilde etkileneceği haber veriliyor bu raporda. Hindistan ve Çin'deki ekonomik büyümenin ise güçlü kalacağı söyleniyor. IMF Başkanı Lagarde'dan bir açıklama geldi az önce. Avrupa krizi bulaşıcı hale geldi diyor Lagarde. Ayrıca IMF Lagarde'ın diğer bir açıklaması ise Avrupa'daki kriz her ülkeyi etkileyecekti ve koşullar gerektirirse G20 ülkelerinin sistemik rolünü oynaması için IMF'ye gerekli kaynakları taahhüt edeceğini açıkladı.
Bu arada Avro Merkez Bankaları IMF yoluyla kredi verecek haberi düştü ajanslara. Görüşmeler hakkında bilgi sahibi iki kaynağa göre geldi bu haber. Net bir bilgi yok ya da doğrulanmış bir bilgi değil. Brezilya'da IMF kaynaklarına katkıda bulunacak Maliye Bakanı Mantega'dan geldi bu açıklama ve George Soros da finans sisteminin çöküşün eşiğinde olduğunu aktardı. Bugün haberlerde gördüğümüz diğer bir kişi ise Mark Faber ve Şubat'ta daha büyük zafiyet görebiliriz dedi. Altın fiyatlarında yükseliş trendinin de sürdüğünü ifade etti. Bu arada Çin'den bir açıklama geldi. Avrupa'yı biz kurtaramayız diyor Çin Dışişleri Bakan Yardımcısı. Döviz rezervlerinin Avrupa'yı borç krizinden kurtarmak için kullanmayacaklarını ifade etti. Kötü bir haber bu da. Bu arada Çin Halk Cumhuriyeti'nde grev hareketleri yayılmaya devam ediyor. Grev ülkenin ekonomik merkezi Şangay'da başlamıştı. Yaklaşık 1000 dolayında kadın işçinin protestosuyla başlamıştı. Az önce de belirttim, Amerika Birleşik Devletleri'nde işsizlik rakamları açıklandı. %8.6'ya düştü. Amerika Birleşik Devletleri'nden diğer bir haberse Senato'nun İran'a petrol yaptırımını onayladığı yönündeydi. Bu arada yarından itibaren başlayan Küresel Girişimcilik Zirvesi var. 4 gün boyunca sürecek. O nedenden dolayı Obama'nın yardımcısı Joe Biden Ankara'daydı, İstanbul'a geçti. Temaslarına devam ediyor. Yarın da bu zirveye katılıp konuşma yapması bekleniyor. Bu arada İran ve Suriye yaptırımlar sertleştirildi bilgileri, haberleri geliyor. Az sonra Brüksel bağlantımızla konuşacağız bunu. Rusya'da seçimler var biliyorsunuz 4 Mart tarihi, 4 Aralık tarihi itibariyle burada Putin'in partisinin önde olduğu belirtiliyor. Ve Türkiye İstatistik Kurumu sanayide istihdamın arttığını bilgisi geldi. %4.6 oranında artış kaydetti. Bu arada Başbakan Yardımcısı Ali Babacan risk durumu Avrupa Birliği ülkelerinden daha düşük diyor. Türkiye açısından daha düşük olduğunu da ifade ediyor. Maliye Bakanı Şimşek ise Amerika'ya güçleri birleştirelim çağrısı yaptı. Washington'da temaslarına devam ediyor. Ve Kemal Derviş de IMF'nin başına Türk olmalı dedi. Çünkü Türkiye kötü bir süreçten geçmişti. Türkiye bu konu oldukça tecrübeli, önümüzdeki dönemlerde bir Türk bekliyorum açıklamasını yaptı. Bir haberde Suriye'den, Suriye Türkiye'ye ekonomik misillemede bulundu. Suriye hükümeti Türkiye ile serbest ticaret anlaşması kapsamındaki tüm çalışmalarını askıya aldığı haberleri vardı bugün. Evet, bu şekildeydi. Bakalım uluslararası basında manşetler nasıl?
Almanya'da yayımlanan Die Welt gazetesi Merkel ve Sarkozy'nin Avrupa Birliği Sözleşmesi'nde değişikliğe yönelik çalışmalarını Şansölye Merkel ve Sarkozy yeni ortak planlarını sunacaklar başlığıyla veriyor. Japonya'da Yomiuri Shimbun gazetesi vergi artırımına ilişkin hazırlıkları, Başbakan tüketim vergisi arttırım oranı ve uygulama süresinin yıl sonuna kadar açıklanacağını söyledi başlığıyla duyuruyor. Yunanistan'da yayımlanan Kathimerini gazetesi hisseleri Yunan borsasında işlem gören şirketlerin yılın ilk 9 ayının sonunda bu zamana kadar oluşan en yüksek zararı yaşadıklarını duyuruyor.
Rusya'da yayınlanan Nezavisimaya Gazeta'da Rusya ve Ukrayna yakın gelecekte yeni doğal gaz sözleşmeleri imzalayabilecek deniliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde The Washington Post gazetesi Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin krize karşı daha agresif adımlar atılacağını işaret ettiğini bildirdiği haberinde Avrupa'da merkezi bir değişim sinyali başlığını kullanıyor. İtalya'da Corriere della Sera gazetesi ülkede emeklilik alanındaki reformların devreye girişiyle ilgili olarak emeklilik reformu pazartesi günü yürürlüğe konulacak. Herkes için prim katkılı sistem uygulanacak başlığını kullanıyor. İtalya'da Il Sole Ore gazetesi ise ülkedeki kredi koşullarında bir çöküş yaşanması halinde bunun İtalya'nın şirketlerine maliyetinin 8,8 milyar avro olacağını söyledi.
Evet, bu hafta Avrupa'da gündem yoğundu. Yoğunluğunu da devam ediyor. Önümüzdeki haftalarda daha yoğun olacak gibi gözüküyor açıkçası. Biz hemen Paris'e dönelim. Arzu Morin karşımızda. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeliha Saraç.
Evet, pazartesi günü Sarkozy-Merkel görüşmesi bekleniyor haberleri vardı. Bu arada Merkel'in ve Sarkozy'nin de açıklamaları oldu hafta boyunca. Neler aktaracaksın? Paris'te neler konuşuluyor bugün?
Evet, Paris daha önce belirttiğimiz gibi 10 günlük değişim sürecine hazırlanıyor. Dün akşam Nicolas Sarkozy 100 bin kişinin önünde yeni ekonomi planlarını, Euro bölgesinden nasıl çıkılacağını ve Avrupa Birliği'ne sahip çıkılması gerektiğini savundu. Bu sabah Angela Merkel Alman parlamentosu Bundestag önünde, Alman parlamenterler önünde planı savundu. Vardıkları Nicolas Sarkozy ile vardıkları uzlaşma planını savundu. Dolayısıyla 8-9 Aralık'ta Brüksel'de yapılacak toplantıda zirve öncesinde iki lider 5 Aralık'ta Paris'te bir araya gelecekler ve rapora son şeklini verdikleri son şekliyle ortak açıklama yapacaklar. Bugün Fransa Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy borç krizi ve Avrupa konusunda atılması gereken önlemleri anlatırken tabii muhalefetin de neler söylediğine dikkat ederek böyle bir girişimde bulundu. Korku yeniden hakim oldu Avrupa'da dedi. Bu korkuyu aşmamız gerekiyor dedi. Piyasalar korkuya endekslendi dedi. Çok hem içeride hem dış kamuoyunda çok ciddi bir baskıyla karşı karşıya olduklarını ancak bu adımları atmak zorunda olduklarını söyledi. Avrupa Birliği'nin bir seçim değil, bir tercih değil, bir zorunluluk olduğunu dile getirdi. Avrupa Birliği'nin Almanya ve Fransa'nın birliğiyle çok daha güçlü bir noktaya taşınması gerektiğini dile getirdi. Dolayısıyla Fransa kamuoyunda Almanya'nın dümen suyuna yattığı sözlerine yanıt vermeye çalıştı. Fransa'nın Almanya ile işbirliği yapmak istediğini dile getirdi. Avrupa Birliği'nin ülke bütçelerine hakim olacağı eleştirilerine yanıt vermeye çalıştı. Avrupa Birliği'nde daha çok bütçe disiplini olması gerektiği yönünde adımlar atılacağını söyledi. Angela Merkel de bugün bu yönde açıklamalar yaptı.
Evet.
Bütçe disiplini ve Avrupa disiplini sağlamak zorunda olduklarını söyledi.
Hı hı.
Angela Merkel, Merkez Bankası'nın, Avrupa Merkez Bankası'nın bağımsız kalmasının kalacağını, devam edeceğini, Eurobondlara da karşı olduğunu tekrarladı.
Evet.
Dolayısıyla Avrupa Birliği çok sıkı bir bütçe denetimi ve daha sıkı bir koordinasyonlu döneme geliyor.
Hı hı.
Son bir nokta, Avrupa Birliği'nin anayasasında Değişiklik yapılacak.
Buyurun.
Plan bunun üzerine zaten Avrupa Birliği'nin hantal yapısından kavuşturulması ve daha aktif bir yapıya kavuşturulması için de Avrupa Birliği'nin artık oy çokluğuyla karar alabilmesi olasılığı da getirecek.
Hı hı.
Bu da Sarkozy açıkladı. 5 Nisan'da daha net şekilde aktaracağız bu değişiklik planını Zeliha Saraç.
Teşekkür ederiz aktardıkların için Paris'ten. Evet, yanımızda değerli bir konuğumuz var. Meksa Yatırım'dan Genel Müdür Yardımcısı Figen Özavcı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Soru ve görüşlerinizi de bu arada hemen verelim. Twitter ve Facebook adreslerinizden bizlere gönderebilirsiniz. Sorularınızı burada yanıtlamaya çalışacağız sizler için. Evet, şimdi ben direkt tabii Merkel'le başlamak istiyorum.
Hı hı.
Merkel'in bu kriz yıllarca sürecek, uzun sürecek diye bir açıklaması var. Gerçi bildiğimiz bir şey bu. Sadece resmi olarak bunu söyledi. Bu arada Sarkozy'nin de açıklamaları var ve piyasa bu hafta gerçekten dünya piyasaları ve ekonomisi çok yoğun bir hafta geçirmiş gibi gözüküyor. Bu haftayı özetlersek ne söyleyebiliriz dünya için ve Türkiye için?
Bu hafta aslında bugün gelen yoğun bir haber akışı vardı. Merkel'in tavrı zaten bir süredir açıkçası belli. Hani yıllar sürecek diyor ama zaten yıllardır sürüyor bu Avrupa'nın çıkmazdaki durumu aslında.
Evet.
Bir şekilde bir çözüm noktasına ulaşamıyorlar. İşte Merkel'in bir takım istekleri var. Borç sorunlu ülkeler Merkel'in isteklerini çok fazla karşılayamıyorlar. Çünkü hep Merkel'in istekleri bütçe açıklarını kapatma. Yani daha çok kemer sıkma tedbirleri üzerinden gidiyor. Şimdi borç sorunlu ülkelere baktığında çok ciddi sosyal patlamalar var ve insanlar artık hani istenen tedbirler öyle bir boyuta ulaştı ki, çünkü ülkelerin borçları o kadar yüksek ki işte emekli maaşlarından tutun da hani çok ciddi insanların sokağa dökülmesine sebep olacak aslında kemer sıkma tedbirleri isteniyor.
Evet.
Ama rakamlara bakınca tabii ki bir yandan da hani Almanya da haklı. Bir şekilde bu şeyi sağlayamazsam diyor.